Zeytin. Ne yapıyor Zeytin?
He?
Zeytin ne yapıyor?
Beni öpüyor buram, beni siliyor buram.
Seni çok mu seviyor?
Evet.
Dur, dur bak. Ay, aferin hadi Zeytin.
<laughs> Ayım geldi.
Evet, ayağınla oynayacak. Bak parmaklarınla oynayacak.
<laughs> Ay ısırdı.
Bağırma da korkmasın.
Ben, o beni ısırmaz mı ayımı?
Hayır, ısırmaz annem o seni.
O beni öpüyor mu?
Evet. Zeytin. Bak Zeytin iyice Furkan'a alıştı. Bak gördün mü, ayaklarını çok sevdi senin.
<laughs>
Bak parmaklarını.
Siliyor mu?
<laughs>
<laughs> Isırdı.
Isırmıyor oğlum, öpüyor. Dur, dur gelsin.
O gelir mi şimdi?
Dur gelsin. Bak korkuyor işte. Sen ama korku hayvan.
Korkturmayayım.
Şey, bağırma da korkmasın. Dur, kork, bağırma.
Karıştı mı?
Dur gelsin. Dur, dur gelsin. Dur yapma da gelsin yanına.
Bir dakika gelsin de. Dur.
Elini uzatma, elini çıkar. Oradan çıkar elini.
Çıkarttırdım. Şuram alacağım girer şimdi.
Bak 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 bak. Buzur Zeytin.
Bu buzun sütün. Bak evet. Ay geldi.
Yine gel. Bak senin ayaklarını çok sevdi Zeytin. <laughs>
<laughs> Anne bağırmıyorum anne.
Bak bağırma ama.
Ben altını <laughs> yapıyorum böyle.
Ha, at gibi mi yapıyorsun sen?
Evet.
Zeytin. Sen Furkan'ı çok mu sevdin? Bak yine geldi.
Gene geldi o.
Bak yine geldi yanına.
O beni ısırmaz mı ayımı?
Hayır annem ısırmaz. O seni seviyor. Oynamak istiyor senin parmaklarını.
Onu parmaklama, o beni öpüyor.
Evet. Bak görüyor musun?
Ben öpüyor, o beni oynuyor.
Oynam evet. O seninle oynamak istiyor.
Bak buzluk sütü.
Isırmaz o seni. Evet.
<laughs>
<laughs> Bak görüyor musun?
Tıkı tıkı.
<laughs> Gıdıklıyor seni. Ne yapıyor?
<laughs>
Bak gıdıklıyor seni. Bak gördün mü? Bak oynamak istiyor seninle.
Gidiyor.
Evet.
Ay gıdıklandı.
Dur o sen bak ayağınla oynamak istiyor.
Dur o gelir şimdi. O birazcık gelecek. Uzun gelecek.
Evet. Bak düşünüyor. Bak yine parmağına geliyor bak. Bak yine ayaklarına geliyor.
<laughs> Gıdıklandı biraz.
Bak. Bak yine geliyor, görüyor musun?
<laughs>
<laughs> Gıdıklıyor mu seni? Gördün mü, oynamak istiyor seninle.
Dur ıslamıyor mu?
Hayır. Oynuyor seninle.
Ay gıdıklandı. Korktu.
Korkma oğlum. O seninle oynuyor bak görüyor musun? <laughs>